KRON TELEKOMÜNİKASYON KRONT <clears throat> yani biraz da portföycü kağıdıdır. Şimdi burada iki tane alan çizeriz. İlk bakışta o gözüme çarptı. Birincisi yani bir düşen trendimiz varmış. Kırmış demeyeceğim de yani kıramamış da çok da yaklaşmış bunu kırmaya. Yani yarın muhtemelen eğer kağıt geri gitmezse zaten zamansallık boyutuyla kıracaktır. Yani zamansallıktan kıracak. İkinci bir alan dikkatimi çeken, yani şuradan da alabilirim ama bir tepki mumudur. Biraz daha yukarıdan şurada 2-3 temaslı alacağım. Hatta şuradan aldım, 4 temaslı alalım bunu. Şöyle geniş de bir yatay alanı var. Şöyle bakın. Yani bunu biraz daha aşağı alabiliriz tabii. Şurada iki temas var çünkü. Şöyle geniş de bir yatay alan yapıyor. Yani biraz böyle şey oldu. Tamam, çok fazla bir zaman içeride ama olur, günlükte kaldırır. Şimdi bunun ikisine göre konuşacağım. Birincisi şöyle, ha bir de Fibo seviyelerine ya sahi ne kadar geri almış onu da bir görelim. Bunu da ters alalım da. Çünkü yani şey seviyesini göreceğiz. Düşüş seviyesini görmemiz lazım. Şimdi yukarı doğru giderken yükseliş seviyelerine bakıyoruz. Son tepeden aşağı doğru giderken de ters çevirip Fibo'yu düşüş seviyelerini alıyoruz. Biliyorsunuz 618 çok görülen bir seviye söylüyorum. 19.34'te. Oraya kadar tabi henüz gelmemiş, destekler var. Ayrı konu. Şimdi en büyük majör desteğimiz 22.82 burada. 22.82 seviyesi önemli. Kırılırsa 0.5 21.84'e bakarız. O da kırılırsa yani burada 618'i söylemiyorum. Direkt çok yakın zaten. 200 güne de bakabiliriz. Yani 20 lira 7 kuruş şu an itibariyle 20.08 olur. 2.2'dir basamağı kademesi. Yani 20, 10, 12 o tabi biraz yukarı oynayacaktır. Onu da söyleyeyim. Her gün değişir. 200 günde olabilir. 618 de olabilir. Tercih meselesi. Ama bu tür düşüş durumlarında 200 güne bakmak daha sağlıklı. Bütün her yer kırılınca eğer oraya geliyorsa tutması bekleniyor çünkü. Şimdi yönümüz dediğim gibi aşağı. Trend yarın yani bir kötü bir gün geçirmezse kağıt bu trendi kıracak. Ama yatay alanın bu sefer şeyine bakacağız. Yani 50 günün altındayız çünkü. 50 günün altında olduğumuz zaman kağıt orta vadede aşağı yönlü demektir. Orasının kırılması gerekiyor. Yukarı hareket yaparsa ki bugün yapmış, 25.96'yı geçememiş. Bir önceki tepesi 26.54, yani teknik olarak 50 güne de çok yakın. Oranın kırılması, biz onu 26.54 demeyeceğiz, 26.72'ye alacağız burada. 26.72'nin kırılması tekrar yukarı hareket yapıp önümüzdeki günlerde bu trendin sona erdiğini, düşüş trendinin ve bir yükseliş trendinin başlayabileceğini işaret eder. Onu söyleyeyim yani. Yukarıda direncimiz, yani trend direncinden bahsetmiyorum. Tekrar yükselişe girmek için kırmamız gereken direnç 26.72'de bugün itibariyle. Eğer aşağı hareket olursa 22.84'e kırıp kıramadığına, ki orası bir ya da biraz altı avans verilip bir stop olarak düşünülebilir. 21.84, gerçi 1 lira var arada ama o kadar olmasın da hani 22.50 olur. Yani şurası da olabilir bakın. Gerçi şu olmaz da burası da biraz fazla marj veriyor da hani onun için diyorum. Hani kağıda da biraz şans vermek lazım. Çok çabuk stop da zarar verir. Yani burada risk algınıza göre öyle söyleyeyim. 22-20 lira falan belki bir stop konulabilir. Söyleyeceğim başka bir şey, algoritma şeyde bir göstergelere bakalım. Yani MACD böyle bir sata, özür dilerim, ala gelmek üzere, kesmek üzere, yani yukarı yönü işaret etmek üzere, henüz biraz fark var. Yani yukarı hareket olursa muhtemelen MACD'de artık yukarı akımı işaret eden bir konuma gelecektir. Stokastik de bir hafif boynunu bükmüş ama 22'lerde şunu söyleyeyim. Stokastik biraz daha düşerse zaten yukarı bir sıçrama tepkisi gelmesi de şuradaki gibi olasıdır. Yani stokastik 6'ya 5'e düştüğü zaman zaten bu genellikle herhangi bir hissede eğer şirket özelinde batma falan yoksa tekrar yukarı hareket başlayacağının bir göstergesi olarak kabul edilir. Burada da 27-22, yani D27'de K22'de aşırı satıma çok yakın bir bölgeye gelmiş. Dolayısıyla biraz daha düşerse, öyle söyleyeyim, çıkmasa bile biraz daha düştüğü zaman bir yukarı tepki beklenir. O tepki de 22.78'de gelebilir kötü durumda. Ha, iyi durumda yükselme devam ederse o zaman da döneceğiz kanalın, şu kanalın üstüne bakacağız. 32 lira 48 kuruş geçilir mi geçilmez mi? Tabi orası da geçilirse o zaman zaten tekrar dönüp bakarız. Hepinize iyi akşamlar.